Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huz min emvalihim sadakaten tutahhiruhum ve tuzekkihim biha ve salli aleyhim inne salateke sekenun lehum vallahu semi'un alim. Sadakallahul azim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun kıymetli kardeşlerim. Allahu Zülcelal bu mübarek Ramazan ayını hepimiz için, ülkemiz için ve bütün İslam alemi için hayırlara vesile eylesin. Rabbimiz sağlık, sıhhat içerisinde eda edeceğimiz, camilerde teravihler kılacağımız ve oruçlarımızı tutacağımız nice Ramazanlara cümlemizi eriştirsin. Bugünkü sohbetimizde zekat ve sadaka konusundan bahsedeceğiz. Allahu Zülcelal Kur'an-ı Kerim'inde birçok ayeti kerimede zekat ve sadaka konusunu detaylı olarak açıklıyor, bizlere yol gösteriyor. Malumunuzdur, biz insanların nefisleri cimridir, nankördür. Allahu Zülcelal bu nefsimizin cimriliğini bizden kaldırmak için, nefsimizi terbiye etmek için mallarımızdan bir kısmını ihtiyaç sahiplerine vermemizi bizden istiyor. Bunu da iki şekilde Cenab-ı Hak bize ifade ediyor. Bunlardan bir tanesi sadaka denen gönül rızasıyla ihtiyaç sahibine her an verebileceğimiz, miktarı belli olmayan ihtiyaç kadar, karşımızdaki kişinin ihtiyacı ne ise, o anki onun derdine deva olacak miktar ne ise onu vermemizdir. Bir de zekat vardır müminler. Bu zekat yılda bir kere zengin olanlarımızın mallarının 40'ta birini, yani %2,5'unu vermesi şeklindeki bir ibadettir. Biz insanların aklına şu geliyor: Allahu Zülcelal bizden sadakayı ve zekatı niye istiyor? Sadaka ve zekat bizim malımızdan eksiklik yapıyor, malımızı eksiltiyor. Bu düşüncelerimiz var. Bunlar üzerinde durmak istiyorum bugün sohbetimde. Allahu Zülcelal mallarımızı, mülklerimizi, servetlerimizi hepimiz için hayırlı eylesin. Hem dünyayı hem ahirette onlardan faydalanmayı cümlemize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Tevbe suresinin 103. ayeti kerimesinde Allahu Zülcelal şöyle buyuruyor. Huz min emvalihim sadakaten. Sen onların mallarından bir sadaka al. Tutahhiruhum ve tüzekkihim biha. Öyle bir miktar al ki diyor, onları temizlesin, onların nefislerini temize çıkarsın Ve salli aleyhim, bir de onlara diyor dua et. Cenab-ı Hakk'ın buradaki iltifatına bakar mısınız müminler? Müminlerin diyor mallarından sadaka iste, zekat iste, mallarından al ve onunla diyor hem onları temizle, hem onların mallarını temizle, hem nefislerindeki cimriliklerini temizle. Bir de onlara diyor dua et ki inne salateke sekenün lehum. Senin duan diyor onları sakinleştirir, onları huzura erdirir, kalben huzur bulurlar. Vallahu semi'un alim. Senin yaptığın duaları, onların verdiği zekatları Allahu Zülcelal bilir. Yaptığın duaları duyar, ne kadar kimin hangi niyetle verdiğini de bilir. Kıymetli kardeşlerim, verilen zekatlar, verilen sadakalar bizim nefislerimizi temizlediği gibi mallarımızı da temizler. Zira bizim mallarımızın içerisinde, bizim kazançlarımızın içerisinde bize ait olmayan, bizim dışımızda dezavantajlı gruplar denen fakirler, miskinler, yetimler, dullar, yiyecek ekmeği olmayanlar, gurbette olanlar, yolcu olanlar, savaşa giden askerlerimiz, bunlar müminler. Bizim mallarımızda onlar için pay vardır. Allahu Zülcelal onları vermemizi bizden istiyor. Şey geliyor. Biz insanlara malımızdan, mülkümüzden zekat ya da sadaka namıyla bir miktar veriyoruz. Bu nereye gidiyor? Kıymetli kardeşlerim, Tevbe suresinin 104. ayeti kerimesinde Allahu Zülcelal bize öyle güzel bir şey ifade ediyor ki: Elem ya'lemu ennallâhe huve yakbelu tevbete an ibadih. Onlar bilmezler mi ki Allahu Zülcelal kullarının tevbesini kabul eder ve ye'huzu sadakat, sadakaları o alır diyor. Kıymetli kardeşlerim, verdiğimiz sadakaları bir fakirin, fukaranın, yetimin eline verdik diye düşünüyoruz. Allahu Zülcelal burada ne ifade ediyor? Onu diyor Allahu Zülcelal aldı. Eğer Allahu Zülcelal'in eline geçtiyse o, kıyamete kadar Cenab-ı Hak onu çoğaltacak, artıracak. Kıyamet günü de onun sevabını bize verecek. Onun için bizim verdiğimiz zekatlarımız, verdiğimiz sadakalarımız malımızın çok az bir miktarıdır. Şöyle düşünün kıymetli kardeşlerim, sizin 100 tane buğdayınız var. Bu buğdayın içerisinden 2,5 tanesini ayırıyorsunuz. Sonra bunu çok mu görüyorsunuz? Fakire verdiğimiz miktar malımızın %2,5'udur. Ne demektir bu? Sanki biz malımızın %2,5'unu toprağa attık. Toprağın altına bıraktık. Toprağın altına attığımız tohumlar ne oluyor müminler? Günün birinde çoğalıyor, artıyor, daha fazla ürün vererek bize dönüyor. Onun için Allahu Zülcelal'in Nisa suresinin 40. ayetindeki şu ifadesine bakalım. İnna Allâhe lâ yazlimu miskâle zerre. Allahu Zülcelal zerre miktarı, küçücük bir miktar bile haksızlık yapmaz.
Ve in tekü haseneten, sizin yaptığınız hayırlar küçücük bir iyilik bile olsa yudaifha, onu artırır da artırır, çoğaltır da çoğaltır. Ve yu'ti min ledunhu ecran azimen, bir de kendi katından çok büyük ecir, çok büyük mükafatlar verir. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Zülcelal'in lütfu keremi dünyada da geniştir, ahirette de. Sadece Allahu Zülcelal bize dünyada iyilik yapmaz. Sadece dünyada bize mal mülk vermez, ahirette de verir. Asıl biz Müslümanların en çok göz koyacağımız şey ahiretteki varlığımız olmalı müminler. Allahu Zülcelal'in Bakara suresinin 261. ayeti kerimesindeki şu müjdesini de aklımızdan çıkarmayalım. Meselüllezîne yunfikûne emvâlehum fî sebîlillâhi. Mallarını Allah'ın rızasını kazanmak için harcayanlar, yani fakire, fukaraya, yetime, ihtiyacı olanlara mallarından harcayanlar, kemeseli habbetin enbetet seb'a senabil, toprağa atılan bir tane gibidir. O tane 7 tane sümbül vermiştir. Yani bir tane tohumu toprağa atıyorsunuz. Topraktan çıkan o bir tane başaktan 7 tane sümbül var. Fi kulli sümbületin mi'etü habbe. Her bir sümbülünde, her bir koçanında 100 tane tane var. Böylece 700 tane oluyor. Toprağa attığımız bir hayrımız, bir zekatımız, bir sadakamız 700 tane olarak bize dönecek müminler. Allahu yudaifu limen yeşâ. Allahu Zülcelal dilediklerine bundan daha fazlasını da verir. 1'e 700 değil, daha fazlasını da verir. Rabbimiz yaptığımız hayırlarımızı kabul eylesin. Yapmış olduğumuz hayırlarla hem dünyada hem de ahirette bahtiyarlıklar cümlemize nasip eylesin. Değerli müminler, insanlar kendi mallarını dünyada artırmak için çaba içerisinde olurlar. İnsan çokluğu sever. Onun için Rabbimizin Tekasür suresindeki ifadesi ne güzeldir. Elhâkümü tekâsür buyurur Rabbimiz. Çokluk diyor sizi helak etti. Çoğaltmak istiyoruz. Allahu Zülcelal'in dünyada insanların mallarını çoğaltma yöntemlerini anlatırken kınadığı bir şey vardır müminler. O da mallarınızdan diyor faizle artırım yapmanız Allah katında sizin malınızı artırmaz. Evet, faiz de malı çoğaltma yöntemlerinden birisidir. Fakat Allahu Zülcelal'in buna rızası yoktur müminler. Fakat biz zekat ile, sadaka ile malımızı nasıl çoğaltırız? Allahu Zülcelal ayeti kerimelerde müminler, Sebe suresinin 39. ayeti kerimesinde örneğin Ve ma enfaktum min şeyin fehuve yuhlifu. Siz Allah rızası için her neyi harcarsanız Allah onun yerine diyor koyar, sizin harcadığınız miktarı oraya yerleştirir. Müslümanlar, malımızdan verdiğimiz miktar azalmıyor. Allahu Zülcelal onu garantisini veriyor, çoğaltacağını söylüyor. Hatta bakın Rum suresinin yine 39. ayeti kerimesinde de buna benzer mana var. O da şudur müminler. Ve ma ateytum min riben. Sizin faiz için verdikleriniz, faiz kazanmak için yaptığınız harcamalarınız liyerbuve fi emvalin nasi. İnsanların mallarında artırım yapalım diye, kendi malımızı çoğaltalım diye faizle yaptığınız artırımlar fela yarbu indallah. Allah katında diyor artmaz, çoğalmaz. Ve ma ateytum min zekatin. Ama zekattan verdiğiniz şeyler öyle bir zekat ki bu türidûne vechallah, Allah'ın rızasını isteyerek Cenab-ı Hakk'ın yüzüne bakacak yüzümüz olsun diye Rabbimizin huzuruna çıktığımızda Cenab-ı Hak bizden hoşnut olsun diye verdiğimiz zekatlarımız feulaike humul mud'ifun, bunlardır mallarını kat kat çoğaltanlar, artıranlar buyuruyor. Değerli kardeşlerim, Allah-u Zülcelal'in rızası zekat ve sadaka vermededir. Zekat ve sadaka vererek malı eksilen yoktur. Allahu Zülcelal dünyadayken verdiğimiz zekatlarımızdan, sadakalarımızdan bereket halk ederek dünyada malımızı çoğaltır. Zekat Allahu Zülcelal'in rızasını kazanmanın elinde parası olanlar için en güzel yöntemidir. Malımızı, mülkümüzü sadece kendi keyfimiz için, sadece kendi ihtiyaçlarımız için kullanırsak Allahu Zülcelal'in huzuruna vardığımızda ne diyeceğiz? Ya Rabbi sen malı mülkü verdin, ben hepsini bitirdim mi diyeceğiz. Müslümanlar, inançsız insanların ahirette Cenab-ı Hak cehenneme koyduğunda yiyecek içecek istemelerine karşı Cenab-ı Hak onlara şöyle diyor. اَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ ف۪ي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا. Siz dünyada size verdiğim malların hepsini tükettiniz, bitirdiniz, onları kullandınız. Burada size bir şey kalmadı buyuruyor. Biz böyle bir akıbete uğramak istemiyoruz. Onun için de çevremizde bulunan özellikle müminler, miskin dediğimiz, fakir dediğimiz kimseler vardır. Bazı insanlarımız şöyle diyor, hocam diyor onlar da çalışsınlar, kazansınlar diyor. Ben sabahın köründe kalkıp çalışıyorum diyor. Ama adı üzerinde müminler, adam miskin, çalışamıyor ya da çalışmıyor. Allahu Zülcelal malının diyor %2,5'unu yılda bir kere ona ver diyor. Müminler, yılda bir defa verilen zekat parasıyla kimse zengin olamaz. Kıymetli kardeşlerim, Bakara suresinin 176. ayeti kerimesini de izah ederek sohbetimi bitirmek istiyorum. Allahu Zülcelal burada şu garantiyi veriyor.
Yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Allahu Zülcelal faizi mahveder, yok eder. Faizle kazanılan malları bereketsiz kılar. Sadakalarında diyor bereketini artırır, miktarını artırır, onları çoğaltır. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifi şudur. Men enfaka nefakaten fi sebilillahi. Kim Allah yolunda, Allah rızası için bir tane, bir adet nafaka, bir adet iyilik yaparsa kütibet lehu bi seb'i mi'eti zı'fin, o 700 misli olarak yazılır diyor. Bir sahabi de yine Peygamber Efendimiz'e geliyor. Ya Resulallah diyor, ben şu deveyi diyor Allah için bağışlamak istiyorum bir ihtiyaç sahibine diyor. Peygamber Zişan Efendimiz de ona şöyle buyuruyor. Bu deve diyor kıyamet günü 700 deve olarak sana geri verilecek diyor. Şimdi kardeşlerim, Allahu Zülcelal ve yurbis sadakati derken sadakaları, zekatları, hayır için harcanan malları Allahu Zülcelal bereketlendirir. Bunu hem dünyada çoğaltır hem ahirette. Değerli kardeşlerim, yaptığımız hayırlarımızı yok saymayalım. Verdiğimiz zekatlarımızdan, sadakalarımızdan dünyada başkaları istifade ediyor olabilir ama bunu toprağa attığımız tohum olarak düşünelim. Kıyamet günü bunları Allahu Zülcelal bizim önümüze çoğaltmış olarak koyacak, terazimize, mizanımıza koyacak. Ahirette Cenab-ı Hak adalet terazisini kurduğunda verdiğimiz zekatlarımızın, yaptığımız sadakalarımızın oraya konduğunda sevineceğimizi unutmayalım. Allahu Zülcelal günahlarımızı, hatalarımızı affı mağfiret eylesin. Verdiğimiz zekatlarımızla, sadakalarımızla nefislerimizi tezkiye eylesin. Bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Rabbimiz böyle garip geçen Ramazanlardan bizi bayram yapacağımız Ramazanlara eriştirsin diye bu temennilerle sohbetimi burada bitiriyorum. Hoşça kalın, Cenab-ı Hakk'ın emanetinde olun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.